Değerli anneler, tükettiğim besinlerdeki gaz emzirirken bebeğime geçer mi diye merak ediyorsunuz. Bence bu konuda kendinize fazla yükleniyorsunuz. Yediğiniz gıdalardaki besinler bağırsaklarda ayrılırken, ayrışırken gaz çıkışı olur. Ancak daha sonrasında emildiğinde, kana emildiğinde ve e, anne sütüne geçerken proteinlerine ayrılmış olur. Bu nedenle bebeğinize gaz geçişi söz konusu olamaz. Bu açıdan lütfen rahat olun. Fakat bebeğinizde hali hazırda bağırsak problemleri ve kolik dediğimiz gaz sancıları söz konusu ise ve yumurta ve inek sütü gibi alerjenler, alerjiler, çocuk alerjileri mevcut ise anne bu gıdaları tükettiğinde bebeğinin gazında ciddi artışlara neden olabilir. Özetle tükettiğiniz gıdalarla emzirirken bebeğinize gaz geçiremezsiniz. Huzursuzluk ve gaz sorunu olan çocuklarda ise yine de bunun mutlaka araştırılması gerekir.